ABC eşkenar üçgen biçimindeki kağıdın bir kenar uzunluğu 16 santimetredir. Eşkenar üçgenin içerisinden DEA üçgeni kesilip A köşesi etrafında ok yönünde 60 derece döndürüldüğünde şekil 2'deki gibi konumlanıyor. BF FC'ye eşit ve 7 kök 3 santimetreymiş FD üssü uzunluğu. Bizden E üssü C'nin değerini istiyor. Arkadaşlar şimdi bakın öncelikle şu birinci şekilde eşkenar üçgenin yüksekliği çizilmiş, kenar ortay olduğu gösterilmiş. Şu dikliği de belirtelim ve 30 60 90 üçgeni oluşuyordu. 90'ın karşısı 16 ise 30'un karşısı 8 ve 60'ın karşısı da yani AF uzunluğu 8 kök 3'e eşit gelir. Tamam. Şimdi DEA üçgeni kesilip 60 derece döndürülüyordu. Arkadaşlar döndürmenin özelliği uzunlukların değişmemesi. Şimdi bu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşit olacak. Hatta üzerinde şöyle gösterelim. 60 derece döndüğüne göre zaten burası 30 dereceydi. Burası da 30 derece. Toplamda 60 derece döndü. Diğer açıları da yerine yerleştirelim. Bu açıda 90 derece olacak. Ve şimdi bize vermiş olduğu şu FD üssünün de üzerinden geçelim. Arkadaşlar bunun değeri 7 kök 3'tü bakın. Ve AF uzunluğu da 8 kök 3'tü. Şimdi dikkat diyorum. Bakın 60 derece var. 8 kök 3 ve 7 kök 3. Buradan arkadaşlar biz AD üssü uzunluğunu bulabiliriz. Hatta 7 kök 3'e 8 kök 3 olduğu için direkt buraya 5 kök 3 de diyebiliriz. Nereden söyleyebiliriz diye sorarsanız da arkadaşlar 5, 7, 8 diye çok bilinen bir üçgen var. Aradaki açı 60 derece. Hemen not olarak düşüyorum. Bakın bu üçgende 8'in karşısına diki indirdiğimizde oluşan 30, 60, 90 üçgeni. 90'ın karşısı 8 ise 30'un karşısı 4 olur. Buraya da 1 kalır ve 60'ın karşısı da 4 kök 3 gelir. Şimdi şu içini taramış olduğum dik üçgende bir Pisagor yaptığımızda 4 kök 3'ün karesi 48, 1 ile de topladığımızda 49'dan 7 geldiğini gördük, değil mi? Böylelikle ispatlamış olduk. Yani arkadaşlar söylemek istediğimde bakın burada kök 3'ler varsa eğer 7 kök 3, 8 kök 3 o zaman şu uzunlukta 5 kök 3 kadar olur. Yani AD üssü uzunluğu 5 kök 3'e eşittir. Tabii ki şu uzunluğumuz da 10'a eşit olduğu için bu da 5 kök 3 olacak. Ve burada da bir 30 60 90 üçgeni vardı. 60'ın karşısı 5 kök 3 ise 30'un karşısı 5, 90'ın karşısı da 10'a eşit olur. Yani arkadaşlar AE üssü uzunluğu da 10 santimetre olacak. Bu üçgende de yapabilirdik aynı olayı. Şimdi gelelim bizden istemiş olduğu şu E üssü C'ye.
Arkadaşlar bakın şimdi. Şu açıda 30 dereceydi. Şöyle oluşan üçgenin üzerinden geçiyorum bakın. AE üssü C üçgenine dikkat. Arada 60 derece var. Hatta arkadaşlar yana alalım bunu daha net gözüksün diye. Şimdi AE üssü uzunluğu 10 ve AC uzunluğu da 16 santimetreydi. Aradaki açı da 60 derece. İster 60'ın karşısına C köşesinden isterseniz E üssü köşesinden dik indirebilirsiniz. Hiç fark etmez. Ben C köşesinden diki indiriyorum. 90'ın karşısı 16 ise 30'un karşısı 8. Buraya da 2 gelir. Ve 60'ın karşısı da 8 kök 3. Şimdi şu içini taradığımız dik üçgende yine bir Pisagor yapıyoruz. 8 kök 3'ün karesi 192 ve 2'nin karesi de 4. 196'dan 14 santimetre geliyor. Doğru cevap da arkadaşlar E şıkkı oluyor. Tam ÖSYM tarzı AYT kıvamında güzel bir soru. Arkadaşlar biraz işlem varmış gibi gözüküyor ama aslında bakın şu üçgeni biliyorsanız ki bilmeniz gerekli 5, 7, 8 üçgeni direkt o zaman 5 kök 3'ü yapıştırırsınız ve sonrasında da adımlarınız biraz daha kolay olur. Yine bir katlama sorusuyla devam edelim. Arkadaşlar şekil 1'deki ABC üçgeni C köşesinden şekil 2'deki gibi DF boyunca katlanıyor. CAE noktaları doğrusal olmakta. AB, AC, DC üçü de birbirine eşit. Yani şu DC uzunluğunun da eşitliğini hemen gösterelim ki gözümüzden kaçmasın. Bizden BD uzunluğunu istiyor. Şimdi öncelikle arkadaşlar yine DF boyunca katlandığına göre DC uzunluğuyla DE uzunluğu birbirine eşit olacak. Çünkü katlanan uzunluklar değişmiyordu ve EDC üçgeni bir ikizkenar üçgen, katlama çizgisi de bu ikizkenar üçgenin hem yüksekliği hem açıortayı hem de kenar ortayı ve bize vermiş olduğu değerler vardı. AF 1, AD uzunluğu da kök 26'ya eşitti. Buradaki dik üçgende bir Pisagor yapalım. Kök 26'nın karesi 26, 1 çıktı 25, kökünü aldığımızda 5 cm eşit gelir DF uzunluğu. Şimdi arkadaşlar şu bilmediğimiz FC uzunluğuna x dersek AC uzunluğuyla DC uzunluğu birbirine neydi? Eşitti. Burası çok önemli. En kritik noktalarından bir tanesi, gözden kaçırmamak gerekli. O zaman DC uzunluğu x artı 1'e eşit gelir. Ve DFC dik üçgeninde dik kenarlardan biri 5 olduğuna göre 5, 12, 13 üçgeni olur mu? Olur diyorsunuz. Yani arkadaşlar x 12 ve DC uzunluğu da 13 birime eşit geldi. Şimdi çok dikkat, sorunun ikinci kritik noktası burada arkadaşlar. ADC üçgeni bir ikizkenar üçgendi. Ve neyi görüyoruz şu durumda? İkiz olan kenarlardan birine indirilen dikme, yani yükseklik 5 santimetre bulduk. Hemen şurada da gösterelim birinci şeklin üstünde.
Ve AF uzunluğu da 1 santimetreydi. Arkadaşlar burada çok önemli bir özellik görmemiz gerekli. İkiz olan kenarlara ait yükseklikler birbirine neydi? Eşitti. Diğer ikiz kenara indirmiş olduğumuz şu yükseklikte 5 santimetre eşit olacak. Ve karşı karşıya gelen uzunluklar da birbirine eşitti. Yani arkadaşlar DT uzunluğu da 1 santimetre eşit olacak. Ve yüksekliğinde 5 santimetre olduğunu tekrar üzerinde belirttik. Arkadaşlar AT uzunluğu aynı zamanda bu ikizkenar üçgeninde yüksekliği oluyor. Ve dolayısıyla yükseklik aynı zamanda kenar ortaydı. DC uzunluğunun tamamı 13 santimetreydi. Biri giderse TC'ye 12 santimetre kalır ve 12'ye 12 diye ayrılacağından BD uzunluğuna da 11 santimetre kalır. Doğru cevap da D şıkkı olur. Gerçekten çok güzel bir soru. Tam AYT kıvamında diyebilirim. Arkadaşlar katlama olayıyla birlikte iç içe geçmiş ikizkenar üçgenler çıkıyor karşımıza. Yani bilgi içerisinde bilgi. Önemli olan da zaten soruda o bilgileri görebilmek ve kullanabilmek.